Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta size söz verdiğim üzere başka bir ülkeden sesleniyorum. Fransa'dayız bu kez. Fransa'nın Lille şehrindeyiz. Buradan size çok güzel bir meydandan sesleniyorum. Evet, 2 hafta önce online arkadaşlık uygulamaları dizisine başlamıştık. Bu haftada online arkadaşlık kullanma tüyoları ve tehlikelerine karşı alınacak tedbirlerden bahsedeceğim biraz. Arkadaş ve eş seçimi konusunda geleneksel yöntemler artık biraz daha yerini online arkadaşlık uygulamalarına bıraktı dememiz çok da yanlış olmaz. Bu tür işte o evlenmek amacıyla kullanılan online arkadaşlık uygulamalarına bir nevi modern görücü olarak da bahsetmek yanlış olmayacak. Şimdi online arkadaşlık uygulamalarını kullanma tüyolarından biraz bahsedeyim size öncelikle. Uygun profille eşleştikten sonra hemen eşleşme durumundan sonra mesaj yazmak çok uygun görülmüyor. Biz de söyleyenlerin yalancısıyız. Şimdi eşleşme durumundan hiç değilse bir yarım saat, bir saat geçtikten sonra mutlaka mesajlaşma yoluna gidilmelidir. Çünkü bildiğiniz üzere geçen haftalardan da eğer eşleşmeden sonra mesajlaşma olmazsa uygulama yönetimi sizin puanınızı düşürmektedir. Kullanılacak cümleler çok önemlidir. İşte randevu teklifinden önce saygılı ve özenli cümleler kullanmanızda yarar var. Online arkadaşlık uygulamasında yeni karşılaştığınız, eşleştiğiniz biriyle olan tesiriniz, o kişiye olan tesiriniz yüz yüze görüşmeden çok daha zor olacaktır. Çünkü sizin hakkınızda hiçbir bilgileri yok. Bu nedenle ilk attığınız mesaj çok önemlidir ve bu mesajın hedefi de sohbetin ilerleyebilmesini sağlamak olmalıdır. Şimdi uygulanmada bu tür online arkadaşlık uygulamalarında GPS yani navigasyon sistemi bulunduğundan işte uygulamadaki size yakın kişileri de yakalama şansınız fazla olacaktır. Şimdi diyelim ki uygulamada işte kendisinin Bursa'da yaşadığını belirtiyor size. Siz de Bursa'yı daha önceden hiç görmediniz. Mesela bu mesaj önemli ya, ilk mesaj. Diyeceksiniz ki ben Bursa'ya hiç gelmedim ama Bursa'nın çok güzel bir yer olduğunu biliyorum.
Diye ilk mesajı onun oturduğu şehri şey yaparak, methederek onun kalbini kazanabilirsiniz arkadaşınızın. Şimdi dördüncü tüyomuzda ne olabilir? İnsanlar seyahatleri hakkında konuşmayı severler arkadaşlar. İşte profilinde paylaştığı fotoğraflarından işte biriyle ilgili mesela yaptığı geziyi bahsediyor. Diyelim ki Prag'a gitmiş. İşte siz de oraya gitmişsiniz ya da methini duymuşsunuz. Prag'ın çok güzel bir yer olduğunu biliyorum ya da gittiyseniz işte çok beğendim derseniz ortak bir yönünüz olur. Şimdi aynı müzik grubunu veya işte aynı müzik grubunu beğenmiyorsanız bile müzikten hoşlanıyorsunuz mesela. İşte şunu diyebilirsiniz: benimle birlikte bir konsere gitmek ister misin? Bu bir ciddi randevu talebidir. Basit bir takılma olmadığını karşı tarafa ifade eder. Eğer hakkında fazla bir bilgi alamadıysanız sohbete bir soru ile başlamanız da uygun olabilir. Örneğin işte İstanbul Film Festivali'nin Haziran ayı paketini satın aldım. Uluslararası yarışmalarda yer alan bu filmleri benimle birlikte seyreder misin diyebilirsiniz. Şimdi bu arada bu tiyolarda işte yapmanız gerekenleri söylerken asla sormamanız gereken şeylerden de bahsedeceğim. İşte fotoğrafımda zayıf mı çıkmışım, şişman mı çıkmışım gibi görünüyorum gibi duymak istemeyeceğiniz soruları asla sormayın. Sizi iyi tanıyıp güven duymadan kişisel sorular, örneğin geçmiş ilişkileri hakkında sorular asla sormamalısınız. Sakın çok aceleci davranıp işte tanışır tanışmaz gelecek hakkında, işte evlilik hakkında, çocuk hakkında, ciddi konular hakkında sorular sormayın. Sadece egonuzu yücelten, ben güzel duruyor muyum gibi, beni gördükten sonra artık başkasını gözün görmeyecek gibi türden sorular sormayın. Bırakın eşleştiğiniz arkadaşınız sizi gördükten sonra methetsin. Siz kendinizi methetmeyin. Özetle size sorulmasından hoşlanmayacağınız soruları siz de uygulamada eşleştiğiniz arkadaşınıza asla sormamalısınız. Şimdi önceki haftalarda uygulama ile ilgili tehlikelerden söz etmiştim. Şimdi bu tehlikelerle, yani online arkadaşlık uygulamasındaki tehlikelere karşı alınacak tedbirlerden biraz bahsedeyim isterseniz. Birincisi, İlk ve temel adım, uygulama her kullanımdan sonra arama geçmişini silmek ve devre dışı bırakmak ilk temel alacağınız önlem olmalıdır. İkincisi, birçok web sitesi, özellikle sosyal ağ siteleri, ücretli reklamları size gönderebilmek için bilgisayarınızda çerezler denilen küçük dosyaları depolarlar. Facebook ve Google gibi bir hesapta oturum açar, aynı zamanda da farklı bir sekmede bu arkadaşlık uygulamasını açarsanız, online arkadaşlık uygulamasına giriş yaptığınızda bu çerezleri devre dışı bırakmanız uygun olacaktır. Doğrusu bütün bu sosyal ağları, yani işte daha önceden başka bir sekmede Facebook ya da Instagram hesabı açmışsanız bunları kapatıp direkt bilgilerinizin görünmemesi için, ele geçmemesi için direkt olarak yalnızca online arkadaşlık uygulamasına giriş yapmalısınız. Tarama geçmişinizi, çerezleri ve diğer geçici internet dosyalarınızı güvenli bir şekilde silmek için de bir takım programlar bulunmaktadır. Buna uygun programları da bularak kaydedebilirseniz, işte geçmiş çerezlerinizi, geçmiş işte arama motorlarında aradığınız uygulamaları bu uygulamalarla silebilirsiniz. Online arkadaşlık uygulamaları maalesef kötü amaçlı yazılımları yaymak isteyen bilgisayar korsanları için de çok verimli bir zemindir arkadaşlar. Bunu genelde sahte bir profille bir bağlantıya tıklamaya sizi ikna etme yoluna giderler. Örneğin işte geçen yıl Instagram hesabımdan çok tanıdığım, güvendiğim birisinin bana bir link atmasıyla onu tıkladım. Siz de takip etmişsinizdir ve Instagram'ı maalesef hacklendi. Bu türlü bilgiler ele geçiyor ve sizin hesabınızı işte para isteme amaçlı ya da işte diyelim ki arkadaş sayılarınızı kullanmak üzere arkadaşlarınızı hesabınıza giriş yapıp bu kötü amaçlı yazılımları ortaya çıkaran Kötü işte bilgisayar korsanlarında en çok bu online arkadaşlık uygulamaları sayesinde bu tür işlerden hem para kazanıyorlar hem de sizin canınızı yakıyorlar. Eğer emin değilseniz lütfen çok yakınınız bile olsa, aslında ben size hiçbir linki tıklamayın diyeceğim. Tehlikeli olduğu için. Çünkü sizin en çok sevdiğiniz, en çok görüştüğünüz kişiler kanalıyla bunu yapıyorlar. İşte en çok dikkat etmeniz gereken ve tedbirini almanız gereken konulardan bahsetmeye çalıştım. Haftaya online arkadaşlık randevuları ve ilk buluşma konulu bir paylaşım yapacağım. Bu da çok önemli. Tekrarlayayım isterseniz. Fransa'nın Lille şehrindeyiz. Oldukça kalabalık bir meydan göstereyim bakayım size. Böyle bir meydandayız. Ve size güzel bir yerden atıyorum bu videomu. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler diliyorum.